Aloe vera, bulunup kullanıldığı ilk günden bu yana her dönemde doğa harikası bir bitki ya da yanık bitkisi olarak tanınmıştır. Mısırlılar, Araplar, Yunanlar ve Romalılar yararlı özellikleri bakımından aloe bitkisini gayet iyi tanır ve kullanırlardı. Kristof Kolomb, insan sağlığı için buğday, üzüm, zeytin ve aloe vazgeçilmez dört bitkidir diyerek bu bitkilerin önemini vurgulamıştır. Mohandas Gandhi ise, uzun süreli oruç tuttuğum zamanlarda beni hangi gizli güçlerin desteklediğini merak ediyor musunuz? Bunların başında tabii ki Allah'a olan sarsılmaz inancım, yaşam tarzımın son derece basit ve sade olması ve aloe'nin yararlarını keşfetmiş olmam geliyordu, demiştir. Günümüzde ise artık dünyanın neredeyse her ülkesinde aloe vera'nın yararlarını tanıtan Forever Living'e çok teşekkür ediyoruz.